Rusya'nın Kaliningrad kentinde düzenlenen iki bin on iki Ampute Futbol Dünya Kupası'nda üçüncülük kupasını kaldıran milli takımımız yurda döndü. Sporcularımızı Atatürk Havalimanı'nda bir sürpriz bekliyordu. Meslektaşı Yunus Bülbül'le birlikte yurt dışındaki konserden dönen şarkıcı Müslüm Gürses, milli oyuncularla kısa süre sohbet etti.
Kupayı almışlar. Engelli kardeşlerimiz. Ee, nerede oğlum kupa? Getir buraya. Gel buraya.
Kupa burada.
Nereden nereden aldınız siz bu kupayı?
Söyle bakayım.
Rusya'dan. Harbiden Rusya'yı devirdiniz yani. Ha?
Evet.
Helal olsun be.
Devlet büyükleri sahip çıkıyor zaten.
Sizden, sizden, sizden gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar.
Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, en büyük Türkiye.
Gürses ve Bülbül daha sonra milli takım futbolcularıyla birlikte en büyük Türkiye sloganı attı. Mikrofonu eline alan Gürses'le konuşan sporcular büyük sevinç ve şaşkınlık yaşadı.
Orada göklere çıkardık. En iyi şekilde temsil ettik.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Ne güzel oğlum ya.
Söz kimde Müslüm Baba?
Ne güzel ya. Tamam işte söz sizde işte söz sizde.
Biz getirdik.
Sözde tamam işte.
En büyük En büyük Türkiye.
Söz.
Haydi bakalım.